Selamlar, selamlar. Ne gəsir? Yaxşısınız. Bugün gün bu. Roblox oynayırıq. Yaxşı. Yaxşı. Gələrə yax. Bu oyunu mən biraz baxdım. Ben 10 oyundur. Çox maraqlı oyundu. Yani Roblox varsa ben on nokta yazın siz çıkın, bu Bu birinci çıkar. Dersem birinci de çıkarabilir. Bana yüklenmeyene bakmayın bak. Çok yakışıyor oyunda. İndi. Ah, indi. De, de, in. hmm, Devam yüklensin. 90 90 en play şimdi <laughs> <laughs> burada şeyimiz var bunu elimizde alırız buradan sökelim ya o tek soru mesela görüyorsun öldürdüm her kimse şimdi ben de bunu eleyebilirdim Şimdi bak. Ne olmağımı istedim. Bu çok güçlüdür. Ben bundan çok adam öldürebilirim. Sonra bu çok tez tez gidiyor. Sonra bakmamışım. Ya bakmışım bazılarını. Ama bazen mesela buna bakmamışım. Ben de bilmiyorum bu ne geldi. Ama <laughs> <laughs> ne geldi hamburger değil ve onu atır. Böyle bir şeydi. Başka şey var acaba ben Bunu vurmak da çetindi. Size bunu göstereyim mesela ben. Bak bakın böyle elinde şey var. Vuranda çok vurur bu. Böyle şey atabilir mesela bu. Bu da çok vurur. Bir de ki böyle bir şey çıkardı böyle. Böyle değil, çıkardır gezer o tarafa bu. Yani böyle. O da böyle başkasılar da girip ne oynuyorlar. Gelin böyle gel. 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 Bir. İki. Öldün. Üç. Dört. Üç. Dört. Öldür. Sen ne, ne, niye sen niye ölmedin sen sen de öldü. Bu da öldü. Kaçma gel bura. Kaçma. Kaçma. Ha kaçmadı ve öldü. Ha, siz de gelin bura. O tarafa yok, bu tarafa. Ve çıkar. <laughs> baba baba, gel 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 gel. Ne yapıyorsun Öl. Abi da gitti. <laughs> Çok güçlüdü yani bak. Bir onu da öldüreceğim birazdan. Birazdan onu da öldüreceğim. Gel gel gel. Korkma gel gel. Kaçıyor. Gel gel kaçıyor. Gel gel korkma korkma. Gel gel. Herkes korkur bunlar. Ama ne kötü olabilir yani demişler. Sonra gökler çıktı. Ama bu. Yok. Ben de dedim ki o bu. Ha bu, yani buradan da böyle şeyle eleyebiliriz. Ama sen diye ki ben bu almışım. Bunları isteyebilirim. Bak bu. İçebilirim. Ama bunu isteyebilirim. Bir şey diye buradan ben atlayayım. Bunu işte O bir işlerde değil. Mesela bu. E, bu. Olmur. Bu da olmur. Bu olur. Ama bir şey de var. Mesela bu. Gözü çoklu çoklu şey var. Mesela ben bunu seçsem. Burada şeyleyebilirim. Mesela ben buna oldum. Ben de, e, çok seviyorum bu şeyleri. Ama sen geldiler. Gel buraya. Abi bu kim de ha? vay Öldüm. <gülüyor> Öldüm. <gülüyor> at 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 öleceksin. Bütün dünyayı öldüreceğim. Adam kalmayacak. Ölün. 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 Vururam, maşına vururam. Maşın da ölecek. Maşındaki bunu öldürebilirim. Ha! Yok. Başını öldürebilirim. Bütün dünya zarar görecek? Bütün dünya. Aa, orada kimse var. O kimdi? Ha bu hepsini anlıyor. Öl. Aha. Öldü. Başka kimse var? Başka kimse var? A, var orada. Ölüm seslendi o. Ben niye uçabilirim be? Kanatlarım var benim. Ben ağırlığımla taşı taşıyabilirler. Oldu. Abo düşman görürüm. Oldu. <laughs> <laughs> Orada çoklu çok çoklu adam var ama birisi battı. <gülüyor> <gülüyor> Öl. Öl. ben de yukarı çıktım ve öldüm. Ben de ölmen <laughs> geldi bak. Öl. Öl. Aa, sen o bu akır bilen bir şey oldu. Sonra onu öldürmeye başardı. Şimdi 6 dakika öl. Sen de gel bura. Ya şu bütün böyle oynamıyor. Ama ben ona hiç olmamışım. ama Ben, ben, o hiç olmamışım. Ben, ben de onun diye. Ana. Abla. Gel bura. Ne ne? Abla. Oha. <laughs> Çok da sevmiş. Gelip de öldüm. Şu bir tane de var bak unutsam. O da bunun kadar kalaklarda da. Ha bunun da yanında bir tane. Eye koy. Ben bunu da tanıyorum aslında. Ha böyle şey yapabilirsin. Ha. E şimdi bu tok da vurabilir. Ama onu koymayayım ben ne zaten. Get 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 Buna da bakmamış ama Buraya yani bu Ben bu Gel bura Gel bura Ben öldürdüm Bu da büyük değilmiş Bakın var mı? Bakın yani. Ben de şey bakmamışım. Bu ne Bu değil. Ha bu. ne Ben ne küçük küçük Ben ne küçük evet. bir şeyim. Ne böyle şimdi? şey değil bu. Bir şey değil. Ben bilmiyorum ne yeni. O kisit, kisitem, özümü görmüyorum. Başka şeylerde bakalım. Ee, bu nedir Bizim yoktu bundan sonra Vururlar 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 Gitti öldürdü beni Öldü Öldüm ben. Ölmemişim Öldüm sen Diyan Sen Diyan sen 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 Sen, sen haradasan sen sen Öldüm sen dedim öldüm Unutun harda beni şey gitse müdürüm. Harda da o ye. Harda da o diyen sen diyen. Diyen diyen. Diyen bir de ye diyen sen. Göreceksen de benim gücümü göreceksen. Benim gücümü göreceksen diyen. Bu yok bu da yok bu da yok. Hani? Ha tabi de. Diyen diyen. Bakın kendine ne yiyeceksen. Seni görmedim hele bir. Gel gel. Gel gel korkma gel. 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 Ne oldu? Ba, bak şimdi. <laughs> Abi Aa, <o> geliyor lan. <gülüyor> bak. <laughs> Görürsün ne kadar sesli gidiyorum. Superman. Kaç. Kaç kaç, kaç. kaç, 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 kaç. Kaç, kaç, kaç. Kaç, kaç. Kaç, kaç. Ne olabilirim? Ne olabilirim? Ol bura, ol, ol bunu, ol bunu. Yok ben bunu aynı adamla tek öldürebilirim. Sen diye Ben seni öldüreceğim. Neyle? Bununla öldüreceğim. Gel buraya. Birinci seni öldüreceğim sonra onu öldüreceğim. Hani? Hani? Seni de öldüreceğim. Sizi de öldüreceğim. Hani? Kapatacağım onu öldüreceğim onu. Hani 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 gel buraya gel sizi de öldüreceğim. Belki Öldü. o Ölü, ölüp sonra başka bir şey olur. Gel buraya gel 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 gel. gel. Oh işte yer. Gel buraya. Öldü. Öldü. Ölün. Ölün. Herkesi öldüreceğim. 12 olur. Herkesi öldüreceğim. Bu, Ne oldu? Gel buraya gel. gel. Gel Ne olmuşum ya? Gimsle mi olmuşum? Gel buraya gel. Gel korkma gel. Gel it. It gel buraya it. Görmeyen et. Kaçma, kaçma. Öl. Öz gel. Öyle ki. İndi gel. İndi öyle kaçıyor. Öldü. Bak bu. Böyle dedik. Mözüm Ama adamı görmüyor. Ve sonuncu oldu. onda da sağlayacağız. Herkese buradan sağ ol diyelim. Sağ ol.